Arkadaşlar selamlar. Çok güzel bir hava var. Bugün e, paketleme işlerimiz çok az var. O yüzden e, fırsat bulmuşken kümesimizin e, kapısını yenilemek istiyorum. Bunun için de daha önce kümesin e, brandalarını sabitlemek için şöyle çıtalar almıştım. Şurada gördükleriniz. Bunlar iki metreye dört santim eninde ve iki santim kalınlığında. Şimdi bunlardan iki metre yüksekliğinde doksan santim genişliğinde bir kapı yapacağım burada. Daha sonra onu sağlamlaştırıp brandayla kaplayıp menteşelerini takıp kümesimize montajını yapacağım. Girip çıkarken biraz zorlanıyordum ama fırsat olmadığı için yapamamıştım. Bugün biraz fırsatım var. Bu arada bunu halledip yapılacak işler arasından bunu da çıkarmak istiyorum. Şimdi başlayalım işimize. Evet arkadaşlar, kapımızın iskeletini tamamladık. Şöyle şuralara iki tane on santim uzunluğunda vidalar attım şu köşelere. Şuralara da yine birer tane attım. Bu da kapının şu çıtanın içeriye ya da dışarıya doğru esnemesini önlemek için. Aynı şekilde karşının da öyle esnememesi için. Her e, şu aradaki alt ve üst kirişlere de on santimlik şöyle vidalar attım. Ee, bir süre sonra esnememesi için de şu içlerden şöyle gördüğünüz gibi metal, şöyle kaldırayım, şöyle bakın, metal köşe bentler attım dört kenarına da. Şimdi aynılarını şunlara da yapacağım. Şu köşelere de yapacağım. Hem içeriye hem dışarıya. Daha sonra iki menteşe aldım bunları. Onları da göstereyim. Şu menteşeleri aldım. İki tane. Bu menteşeleri de sabitleyip şunları da sabitleyip kapıyı yerine takacağım. Daha sonra da brandasını gereceğim ve işimiz bitmiş olacak. Şimdi önce bu iskeleti götürüp bir kapıya, kümesin kapısına bir alıştıralım. Bakalım nasıl olacak. Ona göre değişiklik yapmamız gerekiyorsa onları yapalım. Evet arkadaşlar, kapımızı alıştırdık. Bu arada şurayı, şuradaki brandanın fazlasını kestim. Şimdi menteşelerin montajı ve şu aradaki boşluğu kapatmak için buraya, kızlar durun, oradaki taşı aldım. Onları da oradan solucan böcek möcek buldular galiba, yiyorlar. Şimdi bunu da böyle buraya koyacağım. Şu üstü de tamamlayacağım. Bu burası menteşelerin taşıyıcısı olacak. Şimdi hemen bunu yapmaya başlayalım.
Sonra da yağmur yağmaya başladı. Ufak ufak atıyor. Ee, hemen brandamızı kapımıza gerip kapımızın işini bitirelim. Tavuklarımız da içeride. Bu arada eski tünekleri buraya tekrar koydum. Fakat onların boylarını ayarlayacağım. Şurada bir iki tane köpüğümüz tavandan düşmüş. Onları da yenileyeceğim. Ee, onları bağlayacağım güzelce. Bir daha düşmesinler. Sonra folluk işimiz hala duruyor. Bir folluk buraya yapmamız lazım ya da alacağız. Bakalım. Zaman bulursak yapacağız. Zaman bulamazsak da ee, zaman bulamazsak da yenisini alacağız. Dışarıdan alacağız. Bu arada buraya geceleri zamanlayıcı koyarak, bakın şurada zamanlayıcı var. Bu zamanlayıcıyla sobanın ee, çalışacağı ve duracağı zamanları ayarlıyorum. Geceleri havalar soğuk olduğunda tavuklarımız üşümesin diye. Kızlar hadi in bakalım, dağılın şöyle bir. Şimdi arkadaşlar hemen burayı yapmaya başlayalım vakit kaybetmeden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapımızı da yaptık. Çok güzel oldu. Harika. Bu kadarını beklemiyordum. Şimdi şöyle iki yerden, şöyle bir yukarıdan bir de aşağıdan iki tane buna şey yapacağım. Kilit yapacağım. Sürgülü kilitler yapacağım. Akşamları kapatacağım. O sürgüleri kapatacağım. İşimiz bitecek. Şuralardan da biraz fazla bıraktım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan içeriye soğuk almasın diye. Kapatabildiği kadar kapatsın. Üstü de aynı şekilde fazla bıraktım. Bakın şurası aslında branda ama çatıyla birleştiği için oradan da içeriye soğuk almayacaktır. Şimdi üst tavuklar üstünde gezinmiş. Bu güzelce bir temizleyeceğim bunu, yıkayacağım. Daha sonra kilitlerini takıp sürgülerini takıp işi bitireceğim. Şimdi şu altta fazla olan brandayı kesmem lazım. Çünkü ortalıkta fazla dolaşıyor. Hemen onun kümesin dibine alacağım. Kümesin dibinde biraz eşip brandayı toprağın içine gömüp üstüne tekrar bir miktar toprak atıp burayı böyle komple kapatacağım. Aynı şekilde burayı da yapacağım. Böylece tamamen izole etmiş olacağız kümesimizi.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım neler var sırada. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımız acıkmış. Bunun içinde ne var? Ee, ezilmiş arpa ve bizim atakslara verdiğimiz doğal yemden var. Şimdi buraya dökelim yavaşça. Hadi bakalım kızlar. Afiyetle yiyin. Barış, neredesin oğlum sen? Barış. Oğlum gel, gel bakayım. Gel, gel, gel. Şimdi şuna, şu yemliğe dökelim biraz. Biraz böyle kenarlardan yere dökülüyor ama betonun üstüne dökülüyor. Herhangi bir ziyan olmayacaktır. Tavuklarımız onları afiyetle yiyecekler. Evet, yesinler. Nerede Barış? Barış sürünün başında. Şimdi ben de önce tavuklara bir sularını doldurayım. Evet. Evet, tavuklarımızın sularını da verdik. Şuralarda geziniyorlar tavuklarımız da. Evet. Arkadaşlar, portakallarımız devam ediyor. Fakat mandalinamız tükendi. Şurada sadece şöyle bir iki ağaç ayırdım. Onlar da bize ve işte eşe dosta göndermek için şu ağaç da var. Bir de şu ağaç da var. İki ağaç ayırdık. Bunun dışında mandalinamız kalmadı arkadaşlar. Portakallarımız dediğim gibi devam ediyor. Şöyle yere düşenleri göstereyim. Bunlar yere dökülenler. Bunları da biz toplayıp yiyeceğiz. Her gün topluyoruz ama yine de ertesi gün bu kadar yere dökülmüş olarak buluyoruz. Tabi bunlar olgunlaşıp artık dalından düşenler. Bu arada yedi veren limonlarımız devam ediyor. Enterdonat topladık. Çok az bir miktar kaldı. Onlar da bugün yarın e, sipariş sahiplerine gönderilecek ama artık bahçemizde, ağaçlarımızda kalmadı. Sadece yedi verenlerimiz var.
Çok büyük ilgi gösterdiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bizi yalnız bırakmadınız, desteklediniz. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Elimizden geldiği kadar sizlere doğal ürünler göndermeye devam edeceğiz. Nar ekşimiz var, balımız var. Bu arada nar ekşimizi kendi narlarımızdan, doğal narlarımızdan kendimiz elde ederek sizlere gönderiyoruz. Onun, onun da yaklaşık otuz şişe kadar, yani otuz kilo kadar kaldığını tahmin ediyorum. Ama zeytinyağımız devam ediyor. Çok güzel el yapımı makarnalar yaptık. Erişteler yaptık. Onları sizlere gönderiyoruz. Onların da çeşitleri var. Eğer sipariş verecekseniz, sipariş verirken e, ıspanaklı mı, biberli mi, pancarlı mı olduğunu lütfen satıcıya mesaj bölümünde paylaşın ki e, ne sipariş ettiğinizi bilelim. Sade de olabilir, pancarlı da olabilir, biberli de olabilir, ıspanaklı da olabilir. Bunları bizimle paylaşın. Biz de size istediğiniz ürünleri gönderelim. Dediğim gibi nar ekşimiz var, balımız var, zeytinyağımız var. Yumurtamız günlük taze çıkıyor. Yumurta da şu ara biraz sıkıntımız var çünkü yoğun talebi karşılamakta güçlük çekiyoruz. Ee, ama herkese sırasıyla yumurtalarımız gidecek arkadaşlar. O konuda bir endişeniz olmasın. Şöyle koyunlarımıza da bir göz atalım. Bakalım onların durumu nasılmış. Koyunlarımızın da keyfi yerinde. Zeytin, kızım. Gel, gel, gel. Koçumuz. Buranın kralı bu. Ne, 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 ne? Ne oğlum ne? Ne oldu? Ne oldu sana? Ne oldu? Zeytin gel, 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 gel. Gel, gel. Zeytin gel. Yüzgülü nerede ya? Yüzgülü, Yüzgül annesinin arkasına saklanmış. Çok şükür sağlıkları yerinde, herhangi bir sıkıntıları yok. Şöyle bakalım. Oo, burada yumurtalarımız varmış. Bunları da alalım. Şöyle cebime koyayım. Kırmadan götüreyim, yoksa kesin kırarım bunları. Evet. Bu arada otumuz yetecek mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle yeter. Çünkü bir ay daha veya bir buçuk ay daha koyunlarımızı meraya götüremeyeceğiz. Ee, muhtemelen bir ay, bir buçuk ay bize yetecektir otlarımız. Yetmese de takviye yaparız artık, sorun yok.
Şimdi ben koyunlarımıza da yemlerini vereyim. Evet arkadaşlar. Şu horozu da göstereyim. Bu da çok güzel bir kaliteli bir horoz oldu. Çok seviyorum bu horozu da. Ondan bir tane daha var sanırım. Nerelerde bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu sobamızı açalım. Sobamızı açtık. Şimdi sabah yumurta almıştım. Şimdi bir miktar daha yumurta toplayacağım. Bakalım ne kadar yumurtamız varmış. Kızım var mı yumurta? Yok mu? Evet. Evet. Bunları da aldık. Tünekleri koydum bu arada. Tavuklarımız bayağı bir seviyorlar tünekleri. <clears throat> Hava kararmaya başladı. Zaten tavuklarımız da içeri girmeye başlamışlar ama arkada mutlaka tavuklar vardır. Evet. Evet, yarısı dışarıda hala buradalar. Gelmişken pencerelerimizi de kapatalım. Ya bu branda işi çok güzel oldu. Şuralardan kilitleri var. Bunu kapatıyorsunuz. Ben çok uğraşıyordum öbür türlü. Şimdi çok kolay oldu bu.
Ne var kızlar? Ne oldu? Ne oldu? Şöyle. Böyle çok rahat gerçekten. Kızlar. Arkadaşlar, büyük bir sıkıntıydı benim için kümesin kapısı. Nihayet onu da yaptık. Şimdi ufak tefek eksikleri var kümesin. Onları da ara ara halledeceğim inşallah. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanızı rica ediyorum ki bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olabilmeniz için önemli. Aynı zamanda videoyu beğenip yorum yazarsanız memnun olurum. Şöyle cebimden yumurtaları da çıkartayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.